Hizmet her inanlı içindir dediğimizde sadece bizi doğup büyüdüğümüz yerlerden uzaklara götüren bir hizmetten söz etmiyoruz. Tanrı'ya hizmet etmek için kuvvetli bir arzumuz varsa Tanrı'nın egemenliğindeki ihtiyaçları görüp onları karşılamaya çalışacağımızdan eminim. Hizmet her inanlının gönüllü sorumluluğudur. Hizmetten söz ettiğimizde ne demek istiyoruz? Kutsal kitapta hizmetkar sözcüğü sıklıkla bir köle ya da esir anlamına gelir. Hizmetkar kendisini bir başkasının isteğine teslim edendir. Hizmetkar kendi çıkarlarını bir kenara bırakarak kendisini bir başkasına adayan kişidir. Bizim gerçekten de Mesih'in hizmetkarları olmamız gerekmektedir. Hizmet zihniyeti, Tanrı'nın bizim için yaptıklarından ötürü sevgiyle dolu bir yürekten gelir. Ancak bir sonraki nesli hizmet etmeye teşvik etmek için yapabileceğimiz bazı şeyler olduğuna inanıyorum. Örneğin çocuklarınız bulaşık yıkamaya yardım ettiklerinde bunu Rab için yaparmış gibi yapıyorlar mı? Etraflarındaki ihtiyaçların hassaslıkla farkına varmalarına yardımcı olun. Kutsal Kitap Tanrı'nın hizmetkarı Musa'dan, Tanrı'nın hizmetkarı Pavlus'tan ve daha başka birçok kişiden söz eder. Bir kardeş hizmetkar olduğumuzun düşünülmesini isteriz. Ama birisi bize hizmetkarmış gibi davrandığında bu istek son bulur demişti. Tanrı'nın hizmetkarı olmak aslında başkalarının hizmetkarı olmaktır. Etrafımızdaki ihtiyaçları karşılayarak Rabbin hizmetinde olabiliriz.